Hepinize merhaba arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar Among Us çekiyoruz arkadaşlar. Hemen bir taneye gireceğiz arkadaşlar. Fintleyim.
Abi direkt sen.
Arkadaşlar biz bir tanesine girelim. Sonra sizi çağır. Arkadaşlar başlıyoruz.
Aa, ben bu muyum? Ben kendimi göremiyorum abimin telefonunda olduğum için.
Şimdi bakalım.
Benim telefonum çekiyor. Crewmate'im, ben de crewmate'im. Birim pas.
Crewmate olduk arkadaşlar. Bu çok üzücü bir şey.
Bir Engineer.
Ağlayacağım.
Engineer.
Mert Engin Records.
Records. Engineer'ım ben.
Oy.
Ventleri kontrol edebilirim.
Haritaya lan. Haritaya bakalım.
O benim çok uzakta.
Benim şurada var.
Vent'le gidebilir miyim sence?
Vent'te gidersin oğlum.
Adamlar uzakken gitmeye çalışıyorum.
Lan. İnemiyorum. İndim. What? Hiçbir şey yok.
Burada çıkayım. Çok uzaklaşmışım.
Çıktık.
Çok uzaklaşmışım.
Buradan şöyle inip böyle yapıp böyle inersek tamamdır.
Ben yürüyemiyorum da.
What?
Burada.
Bu sesi çıkarmayı çok seviyorum.
Ya senin de telefon neden küçücük ya? İki.
Lan. Dın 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 dın.
Tam da tam da ben görev yaparken.
Dırırım.
Mighty bende. Mighty yani. Zaten kolay olur LOL. LOL olabilir.
Mati mati mati. Bakalım şey yok bir şey.
LOL oyundan çıktı. O zaman Mati evet.
Mati.
Mati.
Niye bunu otuz saniye <laughs> yaptınız? Çok sıkıcı.
Ya.
Bekleyin. Biz arkadaşlar bekleyelim. Sonra gelin. Arkadaşlar dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir. Başlıyor. Mati oy verdim. Bir dakika lan, LOL oyunda. Ha tamam.
Bana vermiş.
Mati'ye bak sen. Arkadaşlar çok az kişi var. Bir sonrakinde ordu gibi kişi olacak. O yüzden rahat olun. Bu maç zaten kazandık. Büyük doğru.
Oha sen hiç kazanmamış mıydın?
Quit de quit de. Hay kazanmış.
Quit yok.
Lan bunda şişe yaptım. Arkadaşlar biz yine girelim.
Girdim.
Arkadaşlar demiştik size ordu gibi kişi olacak diye.
Ya başlatmayın lan.
Başlıyor.
Başlıyor değil mi? O başlamıyor.
Ben kos ben kostümümü ayarlayacağım. Kırmızı.
Aa! Ben kırmızıyım oğlum, ne diyor?
Ya az önce ben kırmızıydım.
Turuncu olayım. Orange.
Abi.
Hadi be, yapamadım.
Ben Türk'üm.
Ben yapamadım.
Açsana.
Bakalım.
Açık mı?
He?
Açık mı?
Ne?
Şey, video.
Açık açık.
He. Kapı. Ya bakalım. Crewmate.
Arkadaşlar imposter oldum. Imposter oldum.
Ya.
Ay çok güzel arkadaşlar ya.
Imposters.
Çok şey var.
Keşke chat olsaymış. Şimdi gider beni bulur öldürür. Onu, birisini öldürdü abim. Dibimdeymiş bir tane. Görev yaptı adam.
Lan.
Yanacağız ikimiz de ateşte.
Arkadaşlar çok... Aa, kimi öldürdüm? Ben, beni söyleme bak.
Sen öldürdün değil mi bir tanesini?
Ya bir tane... Lütfen beni söyleme.
Kimi öldürdün?
Hiçbir şey deme.
Riski mi?
Allah, bir tane pembiş bir kişiydi.
O, o,
Bak Hone, Hone diğer katil. Onu, onu söyleyelim.
o ne? O ne? O ne? Yanlış da yazdım.
Hone. Evet. Tamamdır. Ben şimdi burada bir İngilizce yaldırırdım da şimdi işte yapamıyorum maalesef o kadar. O kadar yok. Aa, şimdi bana herkes oy vermez inşallah. Hone oyundan çıktı lan. <laughs> Ay.
Tek sen kaldın.
Lan Hone oyundan çıktı.
Tek sen kaldın.
Sen bana oy vermedin değil mi? Ha tamam. Gitme buradan.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Sen olmadın. Neyse neyse. Hadi be. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O ne?
Yes!
Bay bay kardeşim. Bay bay.
Tek sen kaldın.
Allah'a emanet.
E ne yapacağız?
Hiçbir şey. Sen başka birilerini suçlayacağız. Sen benim artık iş ortağımsın.
Tek attım lan. Ben bir tanesini buldum bile. Ne yapacağız ya burada? Ya bunda ne yapacağız? Yazdım.
Vallahi ben de bilmiyorum.
He yaptım bir tane. Şimdi normal görevim var.
Sen o muydun? Ay yazık benim kardeşime. Cidden yazık bu arada. Hiç hak etmiyordu. <laughs> <laughs>
Neredesin? Ya ben vente girmiş. İnşallah seni, seni öldürürler. Görevim de varmış.
Allah Allah. Ne olmuş? Kimdir acaba? <laughs>
Yanar Bey diyebiliyor mu? Yanar.
Sen hayal etsin oğlum. Ne yapıyorsun?
Yanar Bey.
Kim vardı şöyle diyebilirim. Neyse. Turu Brown sus diyor. Ok. Brown. Arkadaşlar öksürüyorum. Ölüyorum arkadaşlar.
Biraz abone atın.
Abone olun oğlum. Ha, pro killer diye. Tabii ki de pro killer diyeceksiniz bana. Arkadaşlar bu saniye geçsin maça dön.
Hı. Lan.
Lan kim atılıyor? Alan bir oyla. Lan ben oy atmamış mıyım?
Evet. Benim oyun bozuldu.
Ne elektriği keser biriymişim. Bundan sonra da havayı keseceğim.
Benim oyun bozuldu. Ben ben çıkmalıyım. Ben seni bekliyorum.
Hadi bir kişi daha gelsin, onu da ezeyim bitireyim.
Bu ne lan?
Hani şey var ya please. Resim yarışması yapıyorduk. Ben buradan bir gireyim. Hadi birisi gelsin ona kill.
Gireyim gireyim. Ayıp oluyor abi. Lan bu nasıl oyun?
Gelin koçum. Lan buradan nasıl?
Bu nasıl oyun oğlum?
Gece gölgenin rahatına bak bir de.
Koyamıyor adam.
Ah, is the legend.
Tamam gel. Bozuk mu hala?
İyi katil.
Çıksana.
Yani benim iyi bir katil olduğumda söylenir yani. Yana yana.
Lost Mino. Lost Mino.
Arkadaşlar bir tane daha gidelim sonra bitirelim. Düşünsenize bunda da katil çıkıyormuşum.
Şimdi yapabilirim. Morum lan ben. Bakayım. Yeşil.
Ben çok güzel karakter yapıyorum. Bu iş çıkıyor.
Ya ben yeşili seçtim. Beyaz.
Güzel oldu.
Tamam ben beyaz.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderinin altına bak. Hadi kardeşim ya start versenize.
Bak benim üstümde adam var. Tamam mı? Bak yan, yanına geldim. Ya, gitme. Gitme. Bak yanındayım. Ya gitme.
Fake atarım yine fake atarım.
Gidiyorum.
Arkadaşlar mini Hosky Mert Planar Base benim.
Planer bir.
Gece gölgenin rahatına bak bir de gör.
Start oğlum.
Hadi oğlum start ver ya.
Start be.
Bir kişi de gelmesin. Ha, hadi start start start.
Stars yazdım.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön.
Abi bununla açıyormuşuz. Lan.
Her kendi işimi halledeceğim orada. Başka yukarıda var. Arkadaşlar ben haritayı ezberliyorum ya. Sesim biraz garip olabilir, üşüttüm de. Siliyorum. Ne yapacağım? Bir daha bakayım. Oradan öyle. Ya Allah sizin belanızı versin. Daha yeni çıkmıştım ya. altı dört dört. Allah ben bunu nasıl yapayım ya? Ben bunu sevmiyorum. Lan! Aa! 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 Ne oldu arkadaşlar? Gördünüz mü az önce?
Arkadaşlar purple. Purple, purple, purple. Abi purple. Çiki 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 bam bum bum. Purple. Ay purple. Purple hangisi lan? Purple yokmuş. Ben bunu oy verdim rastgele. <laughs> Rastgele kardeşim, rastgele. Hadi bakalım. Darth Vader da oyunu verdi. Herkes oyunu verdi. Hadi kanka ya. Bak öl. Öl purple. Imposter. Avlayamadık seni. Allah benim belam. Yapamadım. Allah'ım niye, niye iki saattir aynı yerden şey yapıyorsun lan? <gasps> Aa! Arias katil. Arias katil. Arias katil lan. Ben de girdim. Ölüyorum ama. Ben bu görevleri yapamıyorum. İşim de değil şu an. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bye bye.